Yunus abi zalımı buldum. Birkaç gün önce haber saldığım birkaç arkadaş vardı. Sağ olsunlar şehir dışından gelirken Van'ın çıkışında görmüşler. İşte haberi alır almaz ben de zaten direkt buradan çıktım, oraya gittim. Yaklaşık birkaç saat aradık arkadaşlarla. Yakında bir köy vardı. Onun yol üstünde çöp birikintisinin kenarında işte biraz böyle hantal bir şekilde yatıyordu. Bayağı kötü bir durumdaydı yani. Yani şu arka ayağı falan bayağı zedelenmiş. Şu ayağında biraz sıkıntı var. Çok sendeliyor çünkü basamıyor üstüne. Zaten uzun zamandır da yatıyordu yerde. Yemek gelince kalktı. 2 gündür zaten yine hep aynı şekilde yapıyor. Hiç kalkmıyor yerinden. Ekmeği getirince şey yapıyor, kalkıyor, yiyor. Tekrar yatıyor zaten. İşte veteriner falan gösterdik. Arka ayağında bir problem yok dediler. Et yırtılması falan varmış. Büyük ihtimalle yani o Van çıkışındaki başıboş köpekler ya da bizim zalımı bulduğumuz yerdeki o köyün civarındaki köpekler herhalde bayağı bir hırpalamışlar. Bayağı bir kötü durumdaydı yani. Kafası falan da bayağı kan içindeydi. İşte şu an iyi yani. 2 gündür yanımda, ekmek falan veriyorum. Evet, sağlığı yerinde. Umarım tez zamanda da zaten ayağa kalkacaktır diye düşünüyorum. Zalo. İyi oğlum. Kafasında da bayağı darbe vardı. Kan falan vardı. Görüyorsunuz zaten bayağı bir hırpalanmış vaziyette köpek. Ama şu an iyi işte, iğnesi falan vardı. Birkaç iğne falan yaptık. Vitamin iğnesi falan verdik. Yani bu verdiğim 3. kova yemek ve hala yiyor. Yani bayağı bir aç kalmış galiba. Uzun zamandır aç kalmış herhalde. Bu sebepten dolayı 3. kova yiyor şu an. Yani ağzına kadar doldurup verdiğim halde yine de doymadı. Bayağı bir aç kalmış, uzun bir zaman aç kalmış hayvan. Ama şu an iyi. Bu anda bir problem yok. Umarım tez zamanda kendine gelecektir.